Hey, you landed with all your bones intact.
Herkese selamun aleyküm arkadaşlar, ben Atalay. Bugün arkadaşlar Apex Legends Mobile artık indirilebilir hale geldi. Sabah kalktım baktım bildirimi gelmiş, ben de hemen oyunu indirdim ve deneyimlemek istedim. Daha önceden Apex Legends oynamadım. İlk defa oynuyorum, mobilden oynuyorum. Sizlerle beraber oyuna da ilk defa girdim. Ee, galiba bir antrenman tarzında bir şey olacak. Şöyle ne diyor? Kameranı Mirage'e doğru çevir. Mirage nere?
Look, I'm sure you'll make it to the Apex Games, or, you know, die in a hot ball of flame.
Dur sen neymişsin oğlum Mirage?
But for now, let's just focus on some basics.
Fazla konuşmayacağım. Oyunu incelemek istiyorum.
Now let's crack open the supply bin and see what goodies are inside. Why don't you take a peek? Well, all right. Today's your lucky day. An R three oh one, fast firing with low recoil. It's great for rookies. Take the gear and follow me down this way.
Hızlı koşmak için joystick'e bas, çömel, eğimli yerde kayabilirsin. Tamam.
Use the slope to slide down the road. Sprinting while crouching will trigger a...
How about this way?
Reis kapıyı aç.
How about this way? How about this way? All right, don't let this rusty junk stop you. Check me out.
Engele dön ve ilerle.
How about this way?
Tırmanmak için zıplama düğmesine dokun ve ilerle düğmesine bas.
Face the obstacle, move forward, and tap the jump. How about this way?
Güzel. Yüzüne engele dön. Atış etmek için. Ha, tamam.
Making contact here.
Reloading.
<laughs> Jiroskop varmış gibi oynadım bir ara da bu niye, niye dönmüyor diyorum.
Okay, don't get too excited. I mean, he barely moved.
Ee, alalım. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar.
All right, come here and let's see what we got.
Alıyorum bu arada.
It's kind of like a sad present, really.
Ee, şuna galiba bir
Reloading.
Be careful, though.
uzatıcı aldık.
You're a sitting duck when looting. Yeah, you'll be a juicy target for others.
Aynen kanka. Avlanabiliriz. Doğru diyorsun. Ee, eva, dürbünü mü almamışız? Aynen dürbünü de alalım.
Tango, Echo, Fox, Nebraska Fox, we're under attack.
Güzel. Lan oğlum jiroskop varmış gibi oynuyorum sürekli ya.
Yeah. How about this way? That's Wraith, running away as usual. Go indoors.
My ultimate is ready. The hunt begins.
Aç lan kapıyı.
As Bloodhound, you are great at sniffing out prey.
Ee, ne yapacağım? Eğitimi tamamla. Şutunu gösterir.
Now get closer, use your Eye of the
Taktiksel yeteneği kullan diyor.
Scanning the area.
Allfather skill, and see what will happen.
Evet. Adam ooo güzel. Bildiğim volek abi bu hile bu.
One throw of an Arc Star and... See? No more door. Just stick to me like glue. Let's go.
Reloading.
Okay, another death box. Let's see what treasures.
Güzel.
Ooh, a shield battery. Great for recharging your shield.
Reloading.
Let's keep our shields and health up. I got a date after this.
Kalkan bataryalarını yenilenebilir. İlk yardım çantası hem canı hem kalkanı yeniler.
Recharging my shields.
Bu ne, enerji mi abi bu? Kalkan verdi. Bakış açısı rehberi, kamera değiştirmek için dokun. Ha, birinci şahıs, üçüncü şahıs.
Looking good. All right, let's keep moving.
Oyun şu anlık iyi bence arkadaşlar.
Hey, how about this way?
Hi, friends.
Whoa, whoa, heads up.
Aleykümselam.
Use your eye of the All-Father to help us spot this bad guy. Haha, there they are.
Aha gördüm onu. Bak bak.
Sending out a decoy.
Aha kopyası gitti lan.
You got bamboozled.
This is a match point. Let's win or die trying. Get ready, it's zipline time.
Şimdi ne diyor? En büyük avcıya dönüştürür. Duyularına göre eski izlerini görmeye ve daha sonra etmezsen sağlar.
Don't forget your ultimate. Reloading. Oh!
Lan pompalı var mı?
Reloading.
Ha, buradan yeniden mi doğmasını sağlıyoruz? Yeniden doğ.
Hey, how about this way?
Here I come, back from the sky.
Uh, looks like our ride is here.
Aleykümselam kardeş, hoş geldin.
Who's ready to fly on a zipline? I am.
Follow me to victory.
Görüşürüz. Ha, ben de mi gidiyorum? Ha tamam, ben de gidiyorum.
Another win for the books.
Selamun aleyküm.
I always knew I had it in me. A catch, rookie. How about you tell me your real name?
Gerçek adım. Gerçek adımız Hisar.
The Apex Games. Mirage here. I, I know, I know, but, you know, why don't you hold your applause while I give you the Hall of Legends Grand Tour?
Efsaneler.
Uh, hey, it's Octane.
Ayrıntılar.
You're gonna want this daredevil on your side, so go ahead and unlock him.
Açalım kilidini.
My legs are ready to go. Some assembly required.
Every legend has a unique set of skills, each more unique or, or than the last.
Bacaklarım hazır.
Is more, more unique or?
Zıplama rampası varmış. Hızlı tedavi. Efsane sonra çift zıplama alsa. Ha, tamam, o şey değil.
Çıkalım şimdi.
Anyway, all right, you ready for this? Of course you are. Start.
Kaydımı alıyordur. Oyun almıyorsa ağlarım. Şimdi karakter seçiyoruz galiba. İki karakterimiz var. Biri Bloodhound.
The gusts of wind calls our victory.
Doğru mu okudum bilmiyorum.
We've got a job to do, so shift your carcass.
Aa, takımla mı girdik? Bizde karga var. Buraya bir Şahin güzel olurdu. Sezon bir. Evet. Bak bu oynamış işte.
This is your champion.
Öldürmesi var. Video bayağı uzun olacak. Evet, iniyoruz. Allah kafama göre indim. Ne olacak bilmiyorum. Lan lan lan. Oo. İniş yaptık. Aç kapıyı.
Trails linger. They lead straight to my prey.
Contact. I'm taking
Enemy down.
Dome shield out. Contact. Reloading.
Reloading.
I'm taking the shot.
Battling the enemy.
Reloading.
Battling the enemy.
Geber lan.
Reloaded.
Battling the enemy. Reloading. Fine work. Finish the last of that enemy squad.
Güzel. Bu ne ya?
Contact.
Contact. Reloaded. Enemy down.
Reloading. Contact. Reloading. Contact. I'm taking the shot.
Enemy down.
Reloading.
Reloading.
Biz şunu alalım da abi.
Contact. Big down. That was the last one in the squad.
Ay Allah belanı versin senin ya. Bottur muhtemelen.
Trails linger. They lead straight to my prey. Down the hostile and Scotty.
Güzel.
Contact.
Contact.
Reloading.
Ya adamımı bir salar mısınız arkadaşım?
Contact.
Contact.
Contact. Shooting.
Down the hostile and...
Reloading.
Shooting.
Shield battery here.
Contact. Deploy and help drone.
When I call upon nature's strength, I move swiftly and see all. Each slaughter extends my hunt. Battling the enemy. Reloading.
Reloading.
Warning, ring movement in progress.
Shooting.
Contact.
Oo, bitirici darbe.
Enemy down.
Of.
Reloading.
Güzelmiş bak, bunu ben hiç dikkatimi çekmemişti.
Care package being delivered.
Güzel olmuş. Bu silah daha güzelmiş.
Let's go this way.
Bir şeyler yapıyor ama ben de anlamadım tam. Şu neymiş ya? Şunu bir basabiliyor muyuz? Yok.
Shooting. Reload.
There is another squad. They are attacking. Reloading. Down the hostile and Scotty.
Round three, beginning ring countdown.
Bitirici darbe. Ben bunu çok sevdim bu arada. Ben bunu sürekli yaparım. Biri daha var.
Shield battery here.
Listen up, got another squad coming in. Contact.
Battling the enemy.
Listen up, got another squad coming in.
Battling the enemy.
on bir leş aldık arkadaşlar. on bir.
Taking a moment to heal.
Güzel gidiyoruz. on üç kişi kalmış. Bence gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Let's go this way.
Ses var.
Rebel spot. They are attacking.
I'm taking the shot.
Battling the enemy.
Reloading.
on dört leş yaptık.
The All-Father blesses me with sight of enemies and their trap.
Deploying health drone.
Reloading.
Güzel. Güzel. Bitirici vuruş abi.
Contact.
Güzel. Güzel.
Reloading.
Hostile and finish the last of that enemy squad.
Ne oldu lan? Oyun mu bitti? Şampiyon. İlk oyunda güzel bir kazandık. Bir galibiyet. Ama çoğu bottu arkadaşlar. Şampiyonsun. En çok leşi ben aldım galiba. Abi toprağa bakacaksın. Toprakla bir olacaksın kardeşim. on yedi leş almışız arkadaşlar. Diğerleri de bir almış. Biri de beş almış. Oynamaktan gayet keyif aldım. Hem de gayet. Yani botlu motlu ama aksiyonu cidden yaşadım arkadaşlar. Mükemmeldi yani. Biraz daha ayar yapıp üzerine durduğumda daha iyi oynayacağımı düşünüyorum ben. Seviye atladık. Ee, ikinci seviye olduk ve şampiyon aldık. Ay, efsane aldık. Değişim kartı verdi.
Congrats, you graduated from rookie training. I give you an A plus plus. What can I say?
Kardeşim sen harika değilsin.
I'm a great teacher. No need to thank me.
Benim harika olan. Bu da kendini öve öve bitiremedi ya. Video fazla olsun istemiyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Apex Legends'a devam edeceğiz yani. Kanalda sadece P U B G Next olmayacak. Ee, farklı farklı yeni mobil oyunlar bu tarzda çıktığında da eğer ki görmediysem siz yoruma yazın. Görürsem de ben videolarını çekeceğim. Ee, Valorant falan gelecekmiş galiba. Ondan sonra Rainbow Six'in mobile çık- çıkacağı var. Bakalım çıktıklarına tek tek çekeceğim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Abi dur, kapanışımı unuttum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi oyunlar. Allah'a emanet olun.